Merhaba arkadaşlar. Peri Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eriş Pembe. Sizlere bir teknik anlatacağım bu videoda. Haroşa bantlarda ve tüm haroşa örgülerin son iki ilmeğinde nasıl öreceğimizi anlatmaya çalışacağım. Benim hep örgülerimin bantlarında kullandığım bir tekniktir bu. Düz yüzünün görüntüsü böyle, ters yüzden de böyle, diğer yönden de görüntüsü ve beden kısmında duruşu. Küçük bir parça üzerinde anlatım yapacağım. Şişim üç buçuk numara. Şişimize ilmek atarak başlayacağız. İlk sıradan itibaren tarif edeceğim için ilmeklerimi de atmadım. İlk ilmeğimi atıyorum, yerleştiriyorum. Bir ilmek daha atıyorum. Bu iki ilmeğimiz teknik kenar işlemi yapacağımız ilmek olacak. Devam ediyoruz. Haroşa ilmeklerimiz için biraz daha ilmek ekleyeceğiz. Yeterli bizim için. Şişimizde iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş ilmeğimiz var. Bu kısım düz yüz olacak. Biz ters yüzden ilk sırayı öreceğiz. Ters yüz için ilk ilmeği örüyorum. İpin, örgü ipinin başlangıç ipinin olduğu kısımdayız. İlk ilmeği örüp yerleştirdikten sonra ikinci ilmeği örmeden alıyorum şişime. İki ilmek var. Daha sonra tüm ilmekleri haroşa örmeye başlıyorum. Ters yüzde sol yönde iki ilmeğimiz kalana kadar ilmeklerimizi örüyoruz. İki ilmeğimiz kaldı sol yönde. İki ilmeği örmeden sağ yöndeki şişe takıyoruz.
Örgünün düz yüzüne örmeye başlayacağız. Şişimi örmeden taktığım bu iki ilmeğime takıyorum. İkisini birlikte düz örüyorum. Daha sonra bir ilmek eksildi. Eksilen ilmeğin yerine şişimin üzerine bir ilmek dolayacağım. Ama dolayacağım ilmeğin yönü çok önemli. Düz yüzde sağ tarafta dolayacağımız ilmeği şişimizin düz yüzünden ters yüzüne doğru şişimizin üzerinden atarak doladık. Daha sonra ilmeğimizi, öreceğimiz ilmeği haroşa ördük. Sol yöne doğru iki ilmek kalana kadar haroşa örgüyle devam ediyorum. İpin olduğu kısımda sol yönde iki ilmek var. İpimi örgünün düz yüzüne alıp bu iki ilmeğimi örmeden sağ yöndeki şişime taktım. Ters yüze çevirdim örgümü. Örmeden taktığım iki ilmeği ikisini birlikte ördüm, düz ördüm. Daha sonra eksilen ilmeğin yerine ilmek dolayacağız. Bu kısım ters yüz. Ters yüzde ipin olduğu bölümde ilmek dolama şekli diğer yüzden farklı. Bu kez düz yüzden ters yüze doğru ilmeğimizi doladık. İki yönde de kenar işinin aynı görünmesi için ilmek yönü, ilmek dolama yönüne çok dikkat etmeniz gerekiyor. Tekrar doluyorum. İpin olduğu kısımda ters yüzde ilmek dolama şeklimiz düz yüzden ters yüze doğru. Daha sonra ilmekleri örmeye başlıyoruz. Yine iki ilmek kalana kadar ördüm örgümü. Daha sonra doladığım ilmeği ve diğer ilmeği sağ yöndeki şişime örmeden taktım. Düz yüze dönüyorum. Örgünün başlama ipi sol yönde. İlk iki ilmeği yine şişime alıyorum.
İkisini birlikte örüyorum. Yerleştiriyorum. Daha sonra şişimin üzerine ilmek dolayacağım. Düz yüzden ters yüze doğru bir ilmek doluyorum şişime. İlmeklerimi de haroşa örmeye başlıyorum. Bir tane kenar ilmeği, bir tane doladığım ilmek var. Doladığımız ilmeğe gelene kadar haroşa ördük. Doladığımız ilmeği örmeden sağ yöndeki şişimize alıyoruz. Diğer ilmeği de aldık, şişimize taktık. Ters yüze döndük. İki ilmeğin içinden şişimi takıyorum. İkisini birlikte düz ördüm. Daha sonra örgünün düz yüzünden ters yüzüne doğru şişimin üzerine bir ilmek doluyorum ve devam edip örgümü örüyorum. Ters yüzden sıra sonunda yine doladığım ilmeği ve diğer ilmeği şişime örmeden alıyorum. İkisini birlikte şişime taktıktan sonra örüyorum. Düz yüzde düz yüzden ters yüze doğru tekrar ilmek dolayıp örmeye başlıyorum. Doladığım ilmeği ve kenar ilmeğini şişime alıyorum. Ters yüzü örmeye başlayacağım. İkisini birlikte şişime alıp örüyorum. Daha sonra düz yüzden ters yüze doğru şişimin üzerine bir ilmek doluyorum. Haroşa ilmekleri örmeye başlıyorum.
Kenar ilmeklerini düzgün yapamayan arkadaşlar için gayet güzel bir iş. Sıra sonunda yine doladığımız ilmeği ve kenar ilmeğini şişimize takıp düz yüze başlıyoruz. Her iki ilmeği de birlikte örüyoruz. Daha sonra düz yüzden ters yüze doğru bir ilmek dolayıp yine sol yöne doğru ilmeklerimizi örüyoruz. Sıra sonunda doladığımız ilmeği ve kenar ilmeğini şişimize aldık. Yaptığımız işte kendini belli etmeye başladı. Ters yüzde ikisini birlikte şişime alıp örüyorum. Daha sonra düz yüzden ters yüze doğru şişimin üzerinden bir ilmek atıyorum. Bu şekilde atmayacaksınız arkadaşlar. Düz yüzden ters yüze doğru atacaksınız ilmeği. Yine doladığımız ilmeği ve kenar ilmeğini örmeden şişimize aldık. İki ilmeği şişimize takıyoruz. İkisini birlikte örüp örgünün düz yüzünde başlama ipi sol yöndeyken düz yüzden ters yüze doğru tekrar ilmek atıyoruz. Bu yönde de böyle değil, şişin üzerinden ters yüze doğru atacaksınız. Yine iki ilmek kalana kadar ördük. Doladığım ilmeği, kenar ilmeğini şişime alıyorum. Şişime takıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Ördükten sonra ters yüzde olduğumuz için düz yüzden ters yüze doğru tekrar ilmek doluyorum.
Sıra sonunda yine örmeden aldım bu iki ilmeği, düz yüze döndüm. İki ilmeğimi şişime alıp birlikte ördüm. Daha sonra düz yüzden ters yüze doğru bir ilmek dolayıp yine ilk ilmeklerimi, diğer ilmeklerimi haroşa örmeye başlıyorum. Annemden öğrendiğim bir iştir bu arkadaşlar. Kanalım yokken de örgülerimde çokça kullandığım bir teknikti. Ama bazı takipçilerime zor geldiği için her örgümde yapmamaya başladım. Degrade hırkamda kullandım. İç yüzü de düzgün, diğer yüzü de zincir gibi bir tane ilmek şeklinde görünecek arkadaşlar. Yapacak tüm arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.